Arkadaşlar burayı sökerken e, lokma kullanacağız çünkü diğer türlü anahtar girmiyor veya pipo olması lazım. Şimdi buraları sökerken burayı sekizlik lokmalar tutuyor. Zincir korumayı da sökerken burayı da onluk lokmalar tutuyor. Bu şekilde bunları ağza açık anahtarla sökebilirsiniz. Pipo da kullanabilirsiniz. Bu şekilde lokma da kullanabilirsiniz. Ama buraya lokmayla sadece pipoyla sökebilirsiniz. Burayı da onluklar tutuyor. Zaten şu bir, şu iki parça, bir de bu üç parça. Bu üçünü söktükten sonra e, komple alt taraf görünecek. Zincir boşa çıkacak. Dişliler boşa çıkacak. Bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı. altı tane vidayı söktükten sonra dişli ve zincirler komple ortaya çıkacak. Arkadaşlar önce olarak şu plastik var. Bu plastik bakın geçmeli. Buralara geçiyor. Bir de yukarıda tırnaklar var. Şu iki tırnak şu yukarılara geçiyor. Şu alt yerde buraya giriyor. Önce bunu çıkardığınız zaman bu iki tırnak da boşa çıkıyor. Öncelikli olarak plastiği alıyoruz. Bu plastiği aldıktan sonra şöyle bir demir metalimiz var. Bunu da zaten gördüğünüz gibi bir ve iki tane e, vidayla sıkılmış. Bunları da söktükten sonra kapak bu şekilde direkt boşa çıkıyor. Bunu da kaçla sökmüşüz? sekiz lokmayla sökülüyor arkadaşlar. sekiz lokmayla söktükten sonra görünüm bu şekilde. Tabi öncesinde de bunları da sökeceğiz. Zincir koruma kapakları. Zincir koruma kapaklarında vidalar arkadaşlar bunlar. Bunu da on lokmayla söküyoruz. dört tane zaten. Yuvalar da belli. bir, iki, üç ve bir de bir tane burada var. dört. Hem kapakları hem bu kapakları söktükten sonra görünümümüz bu. Şimdi gelelim dişliler arkadaşlar. Küba kristalin üzerinde çıkan dişlere bir bakalım şimdi. Görmüş olduğumuz küçük dişli. Şimdi şu çizgi şekilli olan say- dişliden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü dişlimiz çizgi çektiğimiz dişlimiz. Yani şu on üçüncü oluyor. on iki bu. Yani bu ne demek oluyor? on iki tane dişli. Arkanınkine bakalım arkadaşlar. Ki arkaya saymaya zaten gerek yok. Üzerinde yazıyordur. Evet yazıyor arkadaşlar bakın. kırk bir kırk iki yazıyor. kırk bir diş bu da.
Ben aldığımda yüz yirmi beşlik kit takıldı fakat ben arka dişliği takıldı zannediyorum. Sadece ön dişli kaldı diye söktüm. Ön dişliği değiştirecektim. Küçük dişliği. Küçük dişli kutunun içerisinde çıktı. Bakın bu da on dört T. Fakat büyük dişliği koymadıkları için maalesef şu an değişim yapamıyorum. Büyük dişliği aldıktan sonra daha tekrardan değişimini yapacağım kendim. Yani ön tarafa gördüğünüz on dört, arka tarafa da otuz altı takmayı düşünüyorum. Çünkü güç, denge, tork oranı bu dişli seviyesinde uygun olduğu söyleniliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Küba kristali, dişli, şase, demir korumaları söktükten sonra şase tabi sökülmüyor, ayrı bir konuda. Görünüm bu şekilde. Tekrardan arka dişliği aldıktan sonra yine sizlere değişim için video çekeceğiz. Zaten şu arka tekeri sökmek için de bu büyük dişi sökeceğiz, çift taraflı. Bir de buraları gevşeteceğiz. Zincir gerdirme. İki tarafta da var bundan ve bunun yönü de önemli. İçten dışa doğru, dıştan içe doğru gördüğünüz gibi. Bunu yanlış takarsanız oturmaz. Hizaları da görmüş olduğunuz buradaki çentikler var. bir, iki, üç. Bu diğer tarafta da var bu çentiklerden. Bunu söktükten sonra geri takarken şu çentiklere hiza alırsanız motorun gidişi, yürüyeni çok güzel olur. Onun haricinde burayı üçüncü dişten, diğeri dördüncü dişten çakarsanız motorda bir yalpalama olur. Arka teker düz duracağı yere yamuk durur. Bu da çok önemli. Zaten bunu sökerken size göstereceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.